Bahar gezisi. İşte ilkbahar geldi. Çayırlar yeşerdi, ağaçlar çiçek açtı. Dağlar, tepeler papatyalarla doldu. Annem, "Pelin'e git söyle, yarın kıra gideceğiz," dedi. Bu habere çok sevindim. Hemen Pelin'e müjde verdim. Akşam evde piknik için hazırlık yaptık. Ben on tane yumurta haşladım. Annem köfte kızarttı. Pelin'in annesi kek ve kurabiye yaptı. Kıra gittiğimizde hava çok güzeldi. Güneş parlıyor, kelebekler uçuşuyordu. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyorlardı. Pelin'le salıncak kurduk, ip atladık, top oynadık. Hepimiz çok neşeliydik. Sonra karnımız acıktı. Akşam hazırladığımız yiyecekleri sepetten çıkardık. İştahla hepsini yedik. Pelin, "Ben daha doymadım," dedi. Hep beraber gülüştük. Akşama doğru rüzgar esmeye başladı. Biraz üşüdük. Eve dönme zamanı gelmişti. Bir hafta sonra yine kıra çıkmak için sözleştik. Dönüşte Pelin'le el ele tutuştuk, birlikte şarkı söyledik. Bahar geldi, neşelendik. Kırlara çıkıp eğlendik. Kuşlar, çiçekler ne güzel. Lay lay lay. Bahar gezisi. İşte ilkbahar geldi. Çayırlar yeşerdi, ağaçlar çiçek açtı. Dağlar, tepeler papatyalarla doldu. Annem, "Pelin'e git söyle, yarın kıra gideceğiz," dedi. Bu habere çok sevindim. Hemen Pelin'e müjde verdim. Akşam evde piknik için hazırlık yaptık. Ben on tane yumurta haşladım. Annem köfte kızarttı. Pelin'in annesi kek ve kurabiye yaptı. Kıra gittiğimizde hava çok güzeldi. Güneş parlıyor, kelebekler uçuşuyordu. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyorlardı. Pelin'le salıncak kurduk, ip atladık, top oynadık. Hepimiz çok neşeliydik. Sonra karnımız acıktı. Akşam hazırladığımız yiyecekleri sepetten çıkardık. İştahla hepsini yedik. Pelin, "Ben daha doymadım," dedi. Hep beraber gülüştük. Akşama doğru rüzgar esmeye başladı. Biraz üşüdük. Eve dönme zamanı gelmişti. Bir hafta sonra yine kıra çıkmak için sözleştik. Dönüşte Pelin'le el ele tutuştuk, birlikte şarkı söyledik. Bahar geldi, neşelendik. Kırlara çıkıp eğlendik. Kuşlar, çiçekler ne güzel. Lay lay lay.